İbret verici hikayelerle dolu Bir Yudum Hikaye için merhaba yeni gün.
Sevgili seyirciler, bugün okuyacağımız hikayenin adı Kürek ve size Ağustos ayı sayısından Gonca Dergisi'nden okuyacağız bu hikayeyi. Hikayenin yazarı Mehmet Delibaşı. Güneşin bütün gücüyle köyümüzü esir aldığı bir öğle vakti. Bu kadar sıcak havayı pek sevmem. Köyüme ancak yazları gelebildiğim için gelince de oynamak ve eğlenmek istiyorum. Hava bu kadar sıcak olmasaydı şimdi muhtemelen arkadaşlarımla derenin ötesindeki top sahada top oynuyor olurdum. Top oynamayı severim. Bu yüzden okullar tatil olur olmaz ben hemen köyüme, dedemin ve babaannemin yanına koşarım. Fakat iki gündür hava çok sıcak. Böyle havalarda bırakın koşmayı, insan yürümeye bile üşeniyor. Arkadaşlarımla dün sözleşmiştim. Bugün içinde hava çok sıcak olursa oluk altına gidecektik. Oluk altını da çok severim. Hava çok sıcaksa arkadaşlarla beraber oraya gider, serinleriz. Ben yine bütün hazırlıklarımı yapmış, sabunumu ve havlumu çantama yerleştirmiş. Tam çıkıyordum ki babaannemin "Ömer evladım, imeceye geç kalma" dediğini işittim. Ben ne imecesi babaanne derken aslında sorumun cevabını hatırlamıştım. Tabii ya, nasıl unuturdum ki? Dün gece yatarken babaannem söylemişti. Bugün köyde imece yapılacaktı. Köyün bahçelerini sulamak için yapılan havuzun altı uzun zamandır temizlenmediği için çamurla kaplanmıştı. Muhtar dün bütün evlere haber yollamış ve her haneden bir erkeğin imeceye iştirak etmesiyle hep beraber havuzun dibinin temizlenmesini istemişti. Babaannem de dedem hasta olduğu için benim imeceye gidip çalışmamı istemişti. Dünyalar başıma yıkılmış gibi oldu. Arkadaşlarım suda serinleyip oynarken ben çalışacaktım. Hem arkadaşlarıma vermiş olduğum sözü de tutamamış olacaktım. Of diye geçirdim içimden. Bu kadar sıcak havada nasıl çalışacaktım? Hem benim çalışmamdan ne olacaktı ki? Çok mu faydalı olacaktı sanki? Sonra birden içime bir ümit doğdu. Hemen babaannemin bulunduğu odaya gittim. Babaannem o sırada odanın ahşap tavanına asılı olan yayığı sallıyordu. Akşama taze tereyağı var anlamına geliyordu bu. Az önce içime doğan ümide akşam tereyağlı ekmek yiyecek olmanın sevinci de eklenince keyfim yerine gelmişti. Babaanneme, daha ben on iki yaşındayım, çok iri yarı sayılmam. Ben orada ne kadar faydalı olabilirim ki? Hem bana çok iş düşeceğini de sanmıyorum, gitmesem olmaz mı? Dedim.
Babaannemin yorgun ihtiyar çehresine dalga dalga bir gülümseme yayıldı. Yayık sallamaktan ağrıyan kollarıyla göğsü arasında başımı yaslayarak saçlarımı okşamaya başladı. Benim güzel oğlum dedi. Ben de biliyorum senin henüz çok küçük olduğunu, fazla faydalı olamayacağını. Fakat imecede gayet farklıdır. Önemli olan yardımlaşma, paylaşma, birlikteliktir. Yani bütün köyün tek bir yürek haline gelip işlerin üstesinden gelinmesidir. Son, sen belki çok faydalı olmayacaksın. Ama orada dedeni, ailemizi temsil edeceksin. Dolayısıyla yaptığın işte değil, temsil ettiğin şeyle çok faydalı olacaksın dedi. Ben yarı ikna olmuş, yarı gönülsüz odunluktan küreği aldım, isteksiz adımlarla havuzun yolunu tuttum. Havuza vardığımda herkesin gelmiş olduğunu fark ettim. Oradakiler boyum kadar kürekle beni gördüklerinde tebessüm ettiler. Ali amca başımı okşadı, hoş geldin yavrum dedi. Duydum ki deden hastaymış, çok geçmiş olsun. Sonra bütün köylüler bana dönerek tek tek geçmiş olsun dediler. Hepsine teşekkür ettikten sonra havuzun içine girdim. Sanki bütün köylü isteksiz olduğumu fark etmişti. Bu yüzden bana takdir edici sözler söylüyorlar ve böyle küçük bir yaşta çalışmaya gelmiş olmamı övüyorlardı. Fakat hepsi boşunaydı. Benim aklım hala oluk altındaydı. Arkadaşlarımın şu anda çok eğlendiklerini düşünüyordum. Bu düşüncelerle bir yandan da çalışıyormuş gibi görünüyor, isteksizce küreği sallıyordum. Kürek neredeyse bomboş bir şekilde gidip geliyordu. Bu şekilde yarım saat kadar oyalandım. Diğer köylüler neşe içinde çalışıyorlardı. Herkes kendi çalıştığı yerdeki balçığı temizlemişti ama benim önümdeki kısım sanki hiç dokunulmamış gibiydi. Bu durum herkesin dikkatini çekmişti fakat hiç kimse üzülmeyeyim diye bir şey de söylemiyordu. Herkes işini bitirmişti. Havuzun temizlenmeyen tek yeri önümdeki kısmıydı. Sonunda köyün en yaşlılarından Rafet amcayla Gazel amca yanıma yaklaştılar. Biraz tedirgin, hayrola oğlum önündeki çamur duruyor, hiç atamamışsın, yoksa hasta mısın diye sordular. Aslında hasta olmadığımı, isteksiz olduğum için işimi bitiremediğimi biliyorlardı. Fakat beni incitmemek için böyle soruyorlardı. Ben ne diyeceğimi bilemez bir eda ile o anda aklıma gelen bir mazereti uyduruverdim. Hayır iyiyim dedim fakat benim küreğim güzel atmıyor. Rafet amcanın her çizgisinde ayrı bir tecrübe gizli yüzü hafifçe gevşedi ve dudağının altında çok anlamlı bir tebessüm belirdi. Ve sonra yıllarca unutamayacağım şu sözleri söyledi. Küreği sadece elinle değil oğlum.
Yüreğinle de tutmalısın. Hem unutma, kürek atmaz, yürek atar. Daha sonra Gazel amca da bak evladım dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle bir sözü vardır. Ümmetim hakkında en çok korktuğum şeylerden biri tembelliktir. Yanaklarımın hafifçe kızardığını hissettim. Yaşardığım, yaşadığım mahcubiyetle, mahcubiyetle beraber Rafet ve Gazel amcaların sözleri gayretimi artırdı. Artık küreğim çok iyi atıyordu. Zaten üç beş seferden sonra önümde çamur da kalmamıştı. Rafet amca, Gazel amca ve Ali amca ben oradaki balçığı temizledikten sonra başımı okşadılar. Artık serin bir ayranı hak ettin dediler. Elimle alnımda biriken teri silip ayran içerken aslında bundan sonra bütün işlerime yüreğimle sarılacağıma dair kendi kendime söz verdim.